Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal 1-2 adet yorum yaz. Maksimum 2'ye kadar yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar. 2'den fazla yorumlar spam'a düşüyor. Haberiniz olsun. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Merk. Bugün arkadaşlar Steel Series'in QJK mousepad'ini yani e-sporcuların kullandığı mousepad'i aldım ve sizlere kutu açılımını göstereceğim. Ve daha sonrasında bir adet oyuna gireceğiz ve bakalım oyundaki performansı nasıl oluyormuş. Hemen kutu açılımımıza geçelim sonra da oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Şu anda kutusunu açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. <laughs> evet gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar mousepad'im. Şunu şuradan açıyorum. Hocam seni şöyle çıkartıyorum. Evet gördüğünüz gibi içeriden buraya geldim arkadaşlar. Şimdi bir oraya girelim, bir DM'ye girelim bakalım vurduruyor mu vurdurmuyor mu? Aynı zamanda oyun içerisinde rekabetçi maçı da gireceğiz. Rekabetçi maça girmeden önce size şöyle bir hissiyatını göstermek istiyorum. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı kontrollü oluyor şu an. Bak harbiden bu arada aşırı kontrollü lan. Gerçekten aşırı kontrollü ama ama genel olarak abi döndürürken vesaire de bayağı başarılı yani. Harbiden bayağı başarılıymış. Ben de almış oldum. Gayet güzel bir pürüzlü bir yüzü var arkadaşlar. Evet hoş geldiniz. Yeni mouse aldık arkadaşlar. Yeni mouse aldıktan sonra dedik ki bir tane immortal rank'a dereceli maça girelim. Elomuz yükseldi tekrardan. Immortal rank'ına çıktık. Allah'a şükür. Immortal olmadım diye üçüm. Elomuz immortal. Yakında immortal olduğum videosu da gelir artık inşallah arkadaşlar. Şöyle şunu bir kıralım. Gayet temiz. Tertemiz. Rakip takımda 4 diyoloji bir tane sova var. Allah Allah. Allah Allah. Bir atalım Yok, Çok zor oku bu arada. Evan. Evan lan. Hocam ayıp oluyor ama lan. Bak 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 bak. Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı. Lens. Nice. <laughs> Biraz takım. Suriki de arkadaş şuradan şöyle bir baş, başlayalım bakalım. Easy yer kulos. Arka gelmiyor mu peki arkadaşlar ne diyorsunuz? <laughs> Nereye geliyorsun kız? Şuradan şöyle bir Yeler. ok atalım. Bu ok özel oktur arkadaşlar bakın bunu herkes bilmez. Gördüğünüz gibi şöyle. Burada ya çocuk arkadaşlar. Burada değil mi ya? Nah, it's Frank. Kadar ya arkadaşlar. Tipe bak şunun ya. Kardeşim hayırdır? Şş, ne bakıyorsun kız? Ee, şimdi sen nane ne yemedin ne? İleriyi tarıyorum. bir okumuz atalım arkadaşlar. Oradan güzel bir ok gitti abicim oraya. Kızım ben var ya sırf koşuyorum abicim bak sırf koşuyorum. Öyle ya hocam. Geldim ben buraya. A ah, middle. Cık, açıkta duruyorum ya. Ayakta kalan son oyun. Nice try. Good bonus. 5 de Pardon 4 de bir tane sova. Yani savunmada çok mantıklı gelmiyor bana. Ama tabi burada önemli olan şey eğim arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Şöyle <laughs> bakalım arkadaşlar. Kulosu var mı yani yakın var mı diye. Kulos kulos kulos. Evet. Doğruyorum. Evet. <laughs> <laughs> Kardeşim gelme artık arkadan lütfen Görüş gözünü seveyim. Arkadan gelme artık ya. Okum nereye gitti? Güzel gitti arkadaşlar okum. Çok oku. Oh, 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 don't pick, don't pick, don't pick. I <laughs> have a time. Let's wait, play together. <laughs> Baby yellow, careful, could be yellow. Bir yellow ya. Bir de gidelim arkadaşlar. <laughs> eğlendik. <Her okra. gülüyor> Ya iyi uzun <laughs> Kanka. <gülüyor> oğlum ben de lan bunu istiyordum ya kardeşim. <gülüyor> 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 I'm blind. Aa, <laughs> Çocuğun attığı flasher bizi öldürdü arkadaşlar. Phoenix'in. <laughs> Şöyle bir, bir ok gönderiyoruz. Yakına atacak bu. Bunu olayı zaten bu arkaya gördüğünüz gibi. Hop hocam oradan düşer o. Heel, heal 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 thank you ah <türüyor> bitmedi <türüyor> uç bakalım bak okay i have ult doğru doğru bunun ne koyduk arkadaş çocuklara ya haritadan Çekilin yolumdan what is this andı andı Hayır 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 kulas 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 kulas. Şuradan bak şuradan bak. I think it's a go back. Ben bir davarım. One more. Like that. <guh> <coughs> <laughs> <mim> nice. Helal takım. Bravo takım. Heaven, heaven, Operator. Nice. One more, one more. Spike bende. Görüş sağlıyorum. Bir düşman kaldı. Nice. I'm coming to help you. Spike yerinde. Middle. Nice. Oğlum helal lan takım size. Allah helal lan Viper. Go back. arıyorum. Batalım aga. Ölsene kardeşim. Goe, goe, goe. Buldum. Hadi. Tam isabet. Bana mı geliyorsun? Bana geldin bilmiyor muyum sanki? Bir Ama biliyorum kanka bana geldin artık sen de bana doğru pikleyip durma. Ekoları topluyorum arkadaşlar. Dayanamıyorum eko toplamaya bayılıyorum kardeşim. Hadi biraz Hadi, hareket. <laughs> Rafter, Rafter, spek set. Hoppala. Nere gidiyorsun kankam? Tahmin ettim seni. Spek set. Bir düşman kaldı. Rafter. Karşımızda kimse kaldı. I can't take. Görüş sağlıyorum. It's a Tamam. Ağda biri var. Oo. Nereye geliyorsun? Dolduruyorum. Çok oku. Are they going back? Oy! <laughs> I'm blind. Çördüm la. Bir sovayla siz de yeni mouse pedinizle bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yeni mouse pediniz varsa eğer. Bu demektir biliyor musunuz? Eller alev atıyor demektir arkadaşlar. Bir düşman kaldı. Ve bu işin şakası yoktur. Harbiden yeni mouse pedi bu arada iyiymiş. Şu an eskiden buraya geçince anlamış oldum değerini. <laughs> oh Jet you are so Batman. Gözümden kimse kaçamaz. Hiç kimse. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Şuradan şöyle pushlayalım bakalım. Ya yeah, forcing. İleriyi tarıyorum. Ama neden? Buraya kadar. Gidelim hocam. Allah puşluyorum arkadaşlar non stop. Hey kardeşim anda. neredesiniz? Ona da ben vurabilir miyim lütfen? Ben hocam mi? ona da ben vurabilir miyim lütfen? Arkadaşlar <gülüyor> durum 11 iş oldu. 17 adet var. Yeni mouse vurduruyor. Şakasız. Görüş sağ ol oğlum şuna. Ben mi geri doğru kaçacağım. Onu yukarı atmamın sebebi Viper duvarından gözüksün diye arkadaşlar. Gıcır diyor. Do you have heal? Am Al! Selamun aleyküm. Arkadaşlar aşırı ez ve biçimle ace satacağım. İzleyiniz beni kardeşim. Ana orada nasıl ya? Hah, <gülüyor> Bra. İleriyi <laughs> Ne şöyle atalım hocam. Vallahi ben bu işi biliyorum arkadaşlar. Başın. Dolduruyorum. Çok oku. Bir düşman kaldı. Aa, yapma bir 20 kill. <laughs> Değil. Çünkü aynı şeyi ben de yaşıyorum birçok defa yani o önündeki arkası Al, dönük sonra. adamı vuramıyorsun ki abi yani adam sana bakacak vallahi vuruyorsun ama arkası dönükse vuramıyorsun arkadaşım bu bir gerçeklik yani. Çok Görüş sağlıyorum. Çok görüldüler. O nasıl vurdun lan <laughs> <laughs> be? ama guys alalım şu maçı. <laughs> Lan nasıl ya? Guys, how losing? Come on. Arkadaşlar 21 kill oldu. Hadi bakalım artık yani. Koşa koşa falan vurmaya başladım. <laughs> Okey let me take... <laughs> one. One. Take it Phantom. Sorry, <laughs> Spectre. Ayakta kalan son. Okay, right now Phoenix'imiz neden Spolting. böyle kanka 9 kill? <laughs> Hadi Phoenix. Ayakta kalan son oluyor kanka? Hadi alalım şu maçı gidelim. 12 3'ten 6 tur aldı adamlar ve hala dur, durak bilemedik yani. Maç kaybetmek istemiyorum. Yeni tarıyorum. <laughs> Come back. We playing for <laughs> Nice. Okay, 4 okay, I, I can rest also. Okay. So. Oh, okay. Looks B. I Coming B. It's Taylor. Nice. Spike mm. B'de düştü. Last gel ya. Last gel Görüldüler. Hadi ama. Gicis. Oy. Savunucular kazandı. Vallahi billahi luz alacağız korktum ya arkadaşlar. Vay anasını ya. <laughs> bak bak MVP şekli immortaldaş. 3 defa 3'te 3 5 defa alınan ikan başını başına 1 öldürüm ile. 274 çatışma skorlu MVP olduğumuz Güzel bir mücadeledeyim mortal rankında Beni izlemiş olduğunuz için Çok teşekkürler Biliyorsunuz saat 6'da yeni video arayında Kanalıma abone olup Videoma bir adet beğeni bırakıp Bir adet yorum bırakırsanız Çok sevinirim Aynı zamanda bildirimleri açarak Anında haberdar olabilirsiniz Ucuz ve güvenilir VIP almak isterseniz Discord adresime gelmek Ve de Twitch adresime gelmek isterseniz Açıklamalar ve yorumlar kısmında linkleri var Kendinize çok iyi bakın Hoşçakalın Bye -bye. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible. too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's